Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün grup seçimlerini gerçekleştirdi. Bir kere daha kendisine yakışır bir şekilde grup seçimlerini gerçekleştirdiği Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliğine Kocaeli Milletvekili Haydar Akar seçildi. İdare Amiri Burdur Milletvekili Mehmet Göker oldu. Katip üyelikleri İstanbul Milletvekili Sibel Özdemir, Giresun Milletvekili Necati Tığlı, Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere seçildiler.
Başka biri geleceğim yerine. O saatte o zaman.
Değerli arkadaşlarım, ülkemizde yaşadığımız her terör olayı içimizi yakıyor. Şırnak'ta Silopi ilçesinde işçileri taşıyan pikapın geçişi sırasında hain terör örgütünün düzenlediği saldırıda hayatını kaybeden dört işçimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Birleşmiş Milletler'de yetmiş beşinci Genel Kurulu Başkanı seçilen Sayın Volkan Bozkır'ı da tebrik ediyorum. Genel Kurul Başkanlığı'na Türkiye'den seçilen ilk isim olması sebebiyle bu önemli görevde başarılı bir çalışma dönemi diliyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin gündeminde değişen ve değişmeyen şeyler var. Sarayda yaşayanlarda Türkiye'de gündemle ilgili kopuk bir yaşantı var. İşsizlik diye sarayın bir derdi yok. Sarayda gündeminde yoksulluk diye bir gündem yok. Saray sosyetesinde asla endişe, gelecek endişesi yok. Sarayın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendi çıkarlarına hizmet eden bir organ gibi görmeye devam ediyor. Saray sosyetesinde hak, hukuk, adalet yok. Hep bana, hep benim olsun, hep benim yandaşlarımın olsun anlayışı devam ediyor. Saray sosyetesinin gözünde devleti soyulacak bir organ olarak görüyor. Devlette yapılan bütün atamalar, bütün atamalar liyakata göre değil, kendi yandaşımı nasıl bir yere getireyim anlayışıyla hareket ediyor. Saray sosyetesinde vergi vermek bir enayilik ama insanlarımızı dolaylı vergilerle ceplerinde artık kalmamış ama gelecekte birikimleri olur diye köşelerinde tuttukları paralarına varıncaya kadar onların cebinden alabilmek için elli tane yöntem deniyorlar. Saray sosyetesinde israf sonuna kadar var. Onlar kendi gelecekleri için Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kaynaklarını gözü kara bir şekilde kullanıyorlar. Değerli arkadaşlarım, son zamanlarda yapılan atamalar artık insanları dinlerken yetti artık dedirtiyor. Hala hazırda belediye başkanı, belediye başkanı görevini, üstelik de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı görevini yapan kişiyi yönetim kurulu üyesine yapıyorsun. Kendi yandaşlarıyla ilgili ahlaki hiçbir çözümleri yok. Atadıkları son yönetim kurulu üyelikleri bu anlayışla yapılıyor. Bu anlayışla zaten büyükelçileri de atadılar. Onların vatana karşı yaptıkları suçları, kendi bakanlıkları döneminde Türkiye Cumhuriyeti'nin birikimlerini kendi çıkarları doğrultusunda nasıl heba ettiklerini, milletimizin değerleriyle nasıl dalga geçtiklerine bakmaksızın büyükelçi olarak atıyorsunuz. Ancak <clears throat> bir de devletin sopası var değerli arkadaşlar. Devletin sopası da Süleyman Soylu'nun elinde. İçişleri Bakanlığı'nda görev yapıyor ama sanki bir mafya babası edasıyla konuşuyor. Kendisi insanları, siyasetçileri, gazetecileri, akademisyenleri hedef gösteriyor. Onların söylemlerini kendi ağzının içine alırken kendi ahlaki anlayışı içerisinde yorum yapıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı hedef gösteren kişi Süleyman Soylu'dur. Şehit cenazelerine Cumhuriyet Halk Partili il başkanlarını almayın diye il başkanlarımızı hedef gösteren Süleyman Soylu'dur. Müyesser Yıldız'ı tehdit eden Süleyman Soylu'dur ve Müyesser Yıldız maalesef şimdi onun tehditleri ve hedef göstermesiyle cezaevinde. Son zamanda Sözcü Gazetesi'nin yazarı Saygı Öztürk'e saldırmıştır. Ancak bu gerçekten artık bir bakan koltuğunda oturan adama değil, sıradan kabadayı konumunda olan normal bir kişi dahi bu sözleri söylemez. Saygı Öztürk için şöyle diyor.
İnsanlık görevimi yapıyorum. Saygı Öztürk'ün bugünden sonra bu namus düşmanının kim muhatap alırsa gözümde aynı namussuzluğun ortağıdır diyebiliyor. Sen kimsin? Sen Cumhuriyet'in dinamik değerleri olan dördüncü gücümüz dediğimiz basınla ilgili sadece eleştiri hakkını kullanan Saygı Öztürk ve diğer gazetecilerle ilgili, siyasetçilerle ilgili nasıl bu sıfatları kullanabiliyorsun? İnsanlar bizi dinledikleri zaman biz aynı sıfatları bu şahısa kullandığımız zaman nasıl kullandınız, bir siyasetçiye yakışıyor mu diye soruyorlar. Bize yakışmıyor. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İçişleri Bakanı'na namussuzdur ve bununla beraber ilişkisi olanları artık ben takip edeceğim diyerek İçişleri Bakanı sıfatıyla polis kendi emrinde, jandarma kendi emrinde, bütün güvenlik kendi elinde tehdit olarak kendisi bu siyasetçileri ve bu gazeteciyi tehdit ediyor ve hedef gösteriyor. Bunu nasıl yapabiliyorsun? Kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Süleyman Soylu her seferinde yaptığı işlerden sonra yarattığı kendi iktidarındaki hayal kırıklığı bir tarafta, milletin illallah dediği, böyle bakan olmaz dediği, yetti artık dediği dönemlerde istifa eder gibi yapıyor. Sanki istifa ediyormuş gibi yapıyor. Onurlu, gururlu bir bürokratın yapması gerekeni yapıyormuş gibi yapıyor. Ama gereğini yapmıyor. Sonuçta o göreve ve o koltuğa yapışıp duruyor. Bir bakan, bir siyasetçi, bir yazarla ilgili, gazeteciyle ilgili bu sözleri kullanamaz. Bu sözleri kullanan ve tehdit eden, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını hedef olarak gösteren bir İçişleri Bakanı artık o koltukta oturmamalıdır. Numaradan istifa ediyormuş gibi yapmayı bırak. Türkiye Cumhuriyeti artık seni sırtında taşımak istemiyor.
Yani genelde buraya geldiği biz buradayız burada bazen.
Türkiye'nin ayıbı olmaktan çık, istifa et.
Bizim şey geldi, burada haberden şey yani buradayız. Güneşin altındayım falan filan.
Değerli arkadaşlarım, bakanları ne yaparsa yapsın, bürokratları ne yaparsa yapsın, genel başkan yardımcıları televizyonda çıkıp da evet biz terör örgütüyle birlikte kucak kucağaydık.
Buradayız. Ki o güneş
Hatta kendi kadromuz olmadığı için Türkiye Cumhuriyeti'nde Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında duranları onlara hedef olarak gösterdik. Birbirlerine kırdırdık diyebiliyor.
Ancak asıl dertleri kendi rant yaşamları. A K P'nin derdi vatandaş değil. Onlar bir ülkeyle artık el ele olmuşlar. Gönül gönüle olmuşlar. Ama arkasında ne var kimse bilmiyor. Geçiş garantili yollar, köprüler yaptırılıyorlar ve buradan rant elde ediyorlar.
İngiliz Dernekleri Derneği'nde İngilizleri o ibnelerin hepsi onların torunlarıyla yapıyorlar hepsi.
Bunu görüyoruz. Hasta garantili hastaneler yapıyorlar. Bunu da gördük. Ve yaşananları şehir hastanelerinde bizim söylediğimiz noktaya nasıl geldiklerini gördük.
Bak İngilizler Türkiye'deki tarikatları, organizeler onlar. Hala öyle. Hala öyle.
Şimdi de uçuş garantili ambulans uçaklar yapıyorlar.
Finanseler Bak Abdullah Gül'ü hala onların Baba taşıyan onların taşıyor.
Ve bunları kiralıyorlar. Nereden kiralıyorlar?
Geçen toplantı yapmışlar, haber
Katar'dan kiralıyorlar. Nedir bu A K P'nin Katar aşkı? Katar emiri kendisine uçak hediye ediyor.
Buranın
Daha sonra biz askeri fabrikamızı, üstelik de Avrupa'nın en büyük entegre tesisi olan tank palet fabrikamızı Katar ordusuna peşkeş çekiyoruz.
Halk Birliği'nin başkanı Mahir Ünal. Şey şu anda Mahir Elçi var ama videosunda var o anda. Bir
Ne olacak? Burada onlar tank üretecekler ve bize satacaklar.
Nankör anlamıyor.
Peki bizim askerimiz var mı?
İyi diyorsun yani.
Var.
Toplantı yerimizi izliyorsun yani.
Mühendisimiz var mı? Var. Biz burada tankla ilgili her şeyi üretebiliyor muyuz?
Olumsuz Emiri.
Üretiyoruz.
Bak şuradan çıkıyor.
Obüsleri üreten biz miyiz? Biziz.
Biz de söyledim.
Ne oluyor da Katar bizim askeri tesisimizin yüzde elli ortağı alıyor.
Çünkü
Ve bize, bizim ordumuza Katar ordusu kendi üretebileceğimiz tankı ve diğer tesisatı satıp para kazanıyor ve kendisine rant sağlıyor.
ben şunu biliyorum. Bir şey var. Geçen videoya baktım. Avrupa yakında bir adam var.
Eğer uçak hediye edersen A K P'nin genel başkanına Türkiye'den ihale alıyorsun.
Ekonomi diye bir adam. Erkekler var.
Eğer uçak edersen tank palet peşkeş çekiliyor. Eğer sen ona hazinede kalmamış parasıyla ilgili olmayan bir parayı varmış gibi göstermede destek olursan Türkiye'nin arazileri Katarlılara peşkeş çekiliyor. Vatan toprağını satıyorlar. Sadece beş yıl içinde ülkenin değerli alanlarından binlerce konutu Katar'a satıyorlar. Ben diyorum ki bu yüzde kırk dokuz alışkanlığı var ya Katar'la yapılan işlerde. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan kişi A K P Genel Başkanı, madem bu kadar göbekten bağlandı, çağırsın Katar emirini yüzde kırk dokuz söz sahibi ederek Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı yapsın. Orada otursunlar, birlikte Türkiye'yi üretsinler, yönetsinler. Türkiye Cumhuriyet tarihinde ve Osmanlı tarihinde kendi tarihinin her aşamasında hiç bu kadar itibarsız hale getirilmemiştir maalesef. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek bir hedefi var.
Yazıyor ama şişe bak.
Millet İttifakı ile birlikte iktidar olmak. Kim için? Kendisi koltukta otursun diye mi? Liderleri makamlarda arpalıklar dağıtsın diye mi? Hayır. Şu anda yoksulluk içerisinde olan esnafımızla, işçimizle, çaresizlik içerisinde olan öğrencimize, kadınlarımıza, gençlerimize derman olabilmek için iktidara doğru yürüyor. Türkiye'de her şeyin çaresi var. Para yok değil. İsraf edilmezse, saraya milyar dolarlar harcanmazsa, örtülü ödeneklerden terör örgütlerine para aktarılmazsa o zaman o zaman Türkiye kendi çiftçisine, esnafına, işçisine, memuruna, emeklisine sahip çıkar. Bunun için yürümeye devam ediyoruz. Soylu gibilerin tehditleri bizi yıldıramaz. Aslında gazetecileri de yıldıramaz. Yani kalemine sahip çıkan, yani kalemini satmayan, yani yalakalık yapmayan, yani milleti için, ülkesinin geleceği için gerçekleri yazarak gazetecilik yapanları da ürkütmez. Onlar zindanları göze almasalardı bu görevi yapmazlardı. Yazarlarımızla, akademisyenlerimizle, işçimizle, bütün emekçilerimizle, gençlerimizle, kadınlarımızla birlikte olacağız ve Türkiye Cumhuriyeti yine aydınlık, itibarlı günlerine taşıyacağız. Hepinize teşekkür ederim.
Efendim, Türkiye Libya'ya gitti. İşte e, Çavuşoğlu geldi, kabulden Çavuşoğlu.
Neden? Adana seni de bulacak.
Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti başka bir ülkenin çatışan taraflarına asla taraf olmamalıdır diye söyledik. Libya ile ilgili gerçekten yapılan Akdeniz'deki anlaşmanın doğruluğunu bir kere daha ifade ediyoruz. Ancak çatışmalarda, iç savaşta taraf olmak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi hakkını, hukukunu her alanda korumalıdır. Dışarıda da korumalıdır. Ama bunun ölçüsünü yurtta barış, cihanda barış ilkesi içerisinde halletmelidir. Teşekkür ediyorum.